Başkanım, Bakırköy'de bir iş sahibisin, iş adamısın, Kastamonlusun. Ee, ben de Taşköprülüyüm. <laughs> Şimdi Bakırköy'de yani hep şu bir şey var, işte burası C H P'nin kalesi filan filan hani şeklinde. C H P de maalesef iki dönem bir şey yapmadı. Ne yolumuzu yaptı, ne sokaklarımızı yaptı. Şimdi ben bu seçimde bir solcu olarak e, fikrimi değişmiyor ama oyum Ali Talip Özdemir. Ben bunun haberini Ereğli asfaltını yıkadığı zaman haber yapmıştım. O zaman sabahtaydım. Ondan dolayı da Bakırköy'e bir önce bir şans.
Dün öğleden beri görüyoruz. Saha gerçekten mükemmel.
Ne diyorlar sizin görüşünüz?
Ali Talip Bakanımızı inşallah bu dönem parti ayrımı olmaksızın inşallah Bakırköy'e hizmet edecek.
Yani
Saha çok güzel.
şahsına güven var değil mi?
Kesinlikle, yani eskiden biliyorsunuz hep bunlar tabirdir. Takım tutar gibi parti tutma. Bu dönem Bakırköy kesinlikle Ali Talip Bey'le, Ali Talip Bey'le yoluna devam edecek.
Hizmet edecek adam.
Sahada bunu gösteriyor. Öğleden beri esnaf ziyaretimiz var. Saha güzel. İnşallah iki bin yirmi dörtten itibaren, bir Nisan'dan itibaren Sayın Bakanımız geçmiş dönemde yaptığı icraatlarla birlikte Bakırköy'e güzel bir ivme katacak ve bir Nisan'dan itibaren AK Parti ile birlikte Sayın Ali Talip Özdemir Bakanımız Bakırköy'de belediye başkanı olarak hizmetlere kollarını sıvayıp hizmetlere başlayacağına inanıyorum.
İnşallah, ben de inanıyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yani inanıyorum ki e, Bakırköy Belediye Başkanı sokakta görecek.
İnşallah.
Çocuklarla so- top oynarken görecek.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah.
Yani böyle bir adam yani.
Öyle yani. Halkın adamı. Sahada hava güzel, atmosfer güzel. İnşallah dediğim gibi bir Nisan'dan itibaren Bakırköy Belediye, gerçek AK Parti belediyeciliğiyle tanışmış olacak. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi bakayım, hayırlı olsun. Saygılar, sağ olun.
Sağ olun.